Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız.
De çalış.
Gözü kapalı challenge resim çizeceğiz. Kalemimiz burada. Boyalarımız ise burada. Burada. İşte. Şimdi bir taş kağıt makas yapalım.
Evet yapalım.
İlk kim getirecek? İstediği şeyi getirecek. Bence taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet.
Ya geldim.
Ben tarağı getireceğim.
Tamam.
Tarak. Evet.
Hadi aç bana.
Evet, tarağı yapacağız. Ben ilk önce şöyle bakalım.
Bunu koyalım.
Tamam ben anladım. Tamam.
Tamam ben de.
Gözümüzü kapatalım. İstediğimiz bir renk alalım.
Babam kabahı.
Şöyle. Ben şuraya koyacağım. Evet. Başlayalım.
Başlayalım evet.
Bakmak yok.
Bakmıyorum. Sen de bakma.
Bakmıyorum.
Bak videoyu da işleyeceğiz.
Tamam.
Bitti benim.
Benim bitmedi. Bir dakika. 2-3 eksiklikler var. Bittiyse açabilirsin sen.
Oho.
Evet. Bitti benim de. Açalım. Benim de böyle. Senin tam iki böyle olmuş. <laughs> Benimkisi böyle.
Bakmadım.
Kalpler bile var. Bakmadım.
Tamam.
Bakmadım. Böyle.
Videoyu işleyeceğiz zaten.
Şimdi tamam, arkasını çevirelim. Şimdi bir tane de toka kaldı. Toka yapacağız.
O Coca-Cola ben koyarım.
Evet, yapalım tokayı da şimdi. İlk önce bir bakalım böyle.
Ben mor almak istiyorum biz.
Mor.
Ben mor alabilir miyim?
Mor alabiliriz.
Ben mor sanırım.
Ah, mor bu.
Tamam.
Evet, ben yaptım. Hadi bakalım.
Ben mor siyah almak istiyorum.
Böyle. Yapalım. Dur daha şöyle arkasına geçmediyse. Tamam, benim geçmiş, ben şuraya yapacağım o yüzden. Yapalım hadi. Gözünü kapat. Kapat kapat.
Kapat. Sen kapattın mı?
Hı hı.
Bas.
La.
La.
Mor alabilir miyim?
Al.
Umarım benzer. Ya inşallah bu turu da ben kazanırım.
Çocuklar, ben bisikletleri arabaya koyuyorum. Gelirsiniz siz aşağı giyinip, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bitti mi?
Bitmedi, dur.
Dur, mor alabilir miyim?
Al mor bende.
Siyah almak istiyorsan verebileyim.
Yok, siyah almayayım.
Mor nerede?
Burada.
<laughs>
Heh. Benim bitti bence, açmamıza gerek var.
Benim de.
Benimki böyle oldu arkadaşlar.
Ya.
Onunki böyle oldu.
Ben kazandım.
<laughs> Ve ben kazandım. Bugünlük bu kadardı.
Bu kadar.
Sonraki videomuz için abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.